Günaydın. Şimdi ortam nasıl, neler oluyor biraz göstereyim istedim. Şurası benim kaldığım yer. Burası da dün nispeten kuru olan ve şu an inanılmaz nehir sesi duyduğum alan. Yarışın ikinci günündeyim. Daha doğrusu yarışın öncesindeki ikinci günündeyim. Yolculuğumun ikinci günündeyim. Dün gece emin bir şekilde artık açıkladılar ki parkur değişiyor. Neden değişiyor? Çünkü artık iş tehlikeye biniyor. Normalde Eylül ayında hiç görülmemiş bir sıcaklık olacak öncelikle. Soğuk olacak. Yetmez gibi epey yağmur ama bunlar yine ötelenebilecek şeyler. Zirvede kar oluyor yarış zamanı ve şu andan kar var. Aynı zamanda çok fazla rüzgar da olacak. Şimdi bu kısmı komple kaldırıyorlar. Neden kaldırıyorlar? Çünkü sağı solu uçurum gibi epey farklı bir dağ sırtından koşuluyor. Hemen sağ tarafı Avusturya, sol tarafı Slovenya olan bir kısımdan bahsediyorum. Bu alan çok güzel ve o alanda koşmak çok istiyordum ama maalesef yok. Şimdi bir de buraya tırmanış var. O tırmanış acayip bir tırmanıştı. Sadece 7-8 kilometrede 2000 metrenin üstünde tırmanış vardı ve ben uzun süredir baton antrenmanı yapıyorum bunun için. Aynı zamanda VK denilen yarış türüne, vertikal kilometrelere katılma sebebimdi bu kısım. 3 aydır bu konuyla ilgili epey çalıştım diyebilirim. Artık o bölüm yok. Bunu <laughs> sevinsem mi üzülsem mi bilemiyorum henüz. Anlayacağız işte yakın zamanda. Başka yine beklemediğimiz işte durumlar sebebiyle istasyon sayısı arttırılmış. Mesafe aslında 1-2 kilometre düşüyor zorluk seviyesi ama istasyon sayısı arttırılmış. Bunun yarışmacıların güvenliği için olduğunu zannediyorum. Arama kurtarma ekipleri zaten vardı ama noktaları da eklenmiş. Yani kesin olacakları alanlar belirlenmiş. Ve bu alanlarda malzeme kontrolünü yapacaklar. Eğer orada malzemenizde eksik olursa sizin çıkmanıza izin vermeyecekler. Hani normalde malzeme kontrolünde diskalifiye, ceza puanları, ceza süresi gibi şeyler işlenir. Ama parkuru orada bırakmak zorundasınız kısmını ben ilk defa duyuyorum açıkçası. Belki böyle zor şartları olan yarışlarda vardır. Daha sonra inceleyip paylaşırım sizle. Bunun dışında 60 ve 30 kilometre parkurlarında da bazı zorunlu malzemeler eklendi. Bu malzemeler işte bere, şapka ve aynı zamanda buff.
Uzun kollu bir orta katman giyecek üst için. Ve yine böyle <laughs> zorunlu olan uzun alt kıyafet. Tight ya da işte bir pantolon vesaire gibi. O yoksa tamamen bacaklarınızı örtecek bir çorap da kullanabilirsiniz. Dinlenme çorapları oluyor. Belki görmüşsünüzdür. Kasıklardan ayak bileğine kadar. O tarz bir çorap da olabilir diyor. Şimdi ben de bunların ikisi de yok. Ben uzun süredir artık böyle uzun taytlı koşmuyorum. Özellikle de buna kendimi alıştırmaya çalışıyorum. Yanımda da getirmedim. Son bir yıldır yanımda taşımaya çalıştım ama hiç kullanmadığımı görünce hiç getiresim de gelmedi. <laughs> Çünkü epey malzemem vardı. Bugün göğüs numaramı almaya giderken aynı zamanda bunun kontrolünü de yapacağım. Bunları da görmeye çalışacağım. Böyle bir çalışma içerisine gireceğim. Satın alacağım yani bazı ürünler. Euro'da maşallah biliyorsunuz. Bakalım, umarım en azından farklı bir kıyafetler bulurum da aldığıma değer. Şimdi başka bir şey daha göstermek istiyorum size. Artık etrafı göremiyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Sadece 50 metre yukarıda komple her taraf bulut. Bu taraf da dahil. Dün ben buraların en azından böyle 2000 metresini falan görüyordum. Yükseklik olarak bahsediyorum. Bugün kesinlikle göremiyorum. Şimdi bir de Alanya Ultra Trail tişörtü var üstümde. Bu tişörtün üstünde şöyle bir şey yazıyor. See, Sun Run. Mottomu, motivasyonumu yükseltmek ve iyi şeyleri düşünmek için bunu giydim özellikle. Aynı zamanda Alanya'nın da reklamını yapmış olayım. Türkiye'nin en kaliteli parkurlarından bir tanesi ki bence en iyisi. Bunun böyle bir şeyini kullanmaya çalışıyorum şu an. <laughs> Güzelliğini kullanmaya çalışıyorum. Sonra yine bilgiler gelecek. Dün incelediğim kısım bu arada parkur incelemesi kısmı değiştirilmedi ama diğer taraf değiştirilebilir. Onlara da gideceğim.